Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ee, bugün Five Nights at Freddy's üç oynayacağız değil mi? Ee, yanımda kuzenim var, yani kendi kendine konuşuyor demeyin. Ee, birinci videoyu attım. Attım. Ee, şimdi ikinci videoyu çekeceğim. İkinci bölümü. Geçemezsem sileceğim.
Arkadaşlar benim sitemde de Zerem oyunda da Five Nights at Freddy's üç üçüncü bölümü çekiyorum şimdi. Şimdi değil de sonra.
Bu adamı sevmiyorum. Çalıyor mu?
Korkutuyor mu?
Tipe bak ya. Ay tipe diyorum, sese bak. Sen de gir be. Ha.
Yok, olmadı. Ne yapıyor? Arkadaşlar ben bunu bitirdim.
Yani çok gelmeyecekler ama.
Bak zaten birinci, birinci gecede hiç gelmediler. İkincide de balıma hiç kimse geldi. Ay, bir tanesi geldi ama kurtuldum ondan.
Gelmiyor.
Nasıl kurtuldum yani?
Arkadaşlar hiç gelmiyorlar neredeyse. Birinci bölüm.
Bana bir kere ekran kadar tipli şey çıktı. Robot var ya orada. Golden Freddy sandım ama Golden Freddy'yi sonra internetten izledim. Kapat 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 kapat. Dön dön dön. Error yerine bak bir. Bir şey var mı? Tam yokmuş, eksi.
Bilmiyor sanki.
<laughs> Evet bilmiyorsun.
<laughs>
Bire bassana oğlum. Senin odanın kapısı sana.
Yarım saat burada mı?
Evet.
Layı buraya mı?
Nerede gelsinler.
Ve verince de gelmiyorlar. Buraya bağlı olan oda bu. Ama yok.
Arda çık. Arda çık. Gelecek.
Er- error vermedi.
Bazen vermeden geliyor oğlum. Bazen vermeden geliyor söyle. Aynen öyle yap.
Müzik gibi oldu.
Şundan hep korkuyor mu?
Evet. Golden Freddy sanıyorum, böyle dalıyorum böyle mouse'la. Gerçekten. Ama öyle bir görüntüsü yok mu? Bak bu şurada mı ne var?
Golden Freddy başka oğlum.
Nerede lan? Ha, burada da var. Golden Freddy'ye benziyor.
Golden Freddy altın renginde, bir de bir de önüne böyle duruyor.
İşte onun şeyini koymuşlar.
Önde böyle duruyor. Oha! Arda Arda Arda. Hep ona bak.
Geldi.
Hep ona bak.
Ya pusu kuruyorsa, bir tanesi buradan geliyorsa.
Bilemem onu.
Error yerine bak.
Demeyeyim de gelsin değil mi?
Sen de çok şanslısın. Ben ben bana hiçbir şey çıkmadı. Ha, çıktı. Bak.
Şu şuraya bastığım an gelecek değil mi?
Arda maalesef error veriyor. Arda yapacaksın. Aha çıktı.
Aa, sıçtık ya. Ama çıksa da bir şey olmaz.
Kapat. Gördüğünüz arkadaşlar o saklanıyordu. Kapının ağzında bekliyor. Hep oraya bak.
Golden Freddy gelir.
Golden Freddy.
Oyunu çökertecek.
Arkadaşlar Golden Freddy gelince böyle ekranda böyle bir belirti oluyor. Böyle ayıcıkların kafası. Bana hep o belirti oldu ama Golden Freddy gelmedi. Böyle bir şey yok.
Nasıl yani?
Bak böyle ayıcık resimleri çıkıyor.
Bir de.
Ha, Five Nights at Freddy's birde arkadaşlar ben çekeceğim. Ama onda biraz korkuyorum çünkü Golden Freddy'nin işaretleri çıkıyor.
Çıkıyor mu hep?
Golden Freddy işi bana hep çıktı. Her oynayışımda çıktı.
Ya ben buradan çıkarsam gelecek değil mi?
Çık. Aa orada. Hep ona bak.
Çok tipsiz.
Bak şimdi o orada kalacak, bir tane ona hareket gelecek. Değil mi?
Ne gelecek?
Onun aynısı gelecek. Ama onun onun ya bu burada kalacak ama onun aynısı gelecek. Çok değişik bir oyun işte bu.
Gelecek, oyun bitecek.
Bu bazen öldürüyor. Bazı robot, bir tane robot öldürüyor. Ay bu öldürüyor, bir tanesi bir şey yapmıyor. Sadece kameranı bekliyor. Aa, sakın basma oraya. Bekle.
Ama gelir.
Ya basarsa zaten zor gelecek.
Çıkacak değil mi?
Çıkacak. Bak Arda.
Bakıyorum ben. Buradan da görebiliyorum. Oyun
Elim bokuma karıştı.
Benim de böyle oldu değil mi?
<laughs>
İkimiz de böyle. Ya bitti ya. Bir daha oynayalım.
Ben senin yerine oynayayım mı? Oynayayım mı? Ha?
Arkadaşlar çok özür dileriz. Yani geçmek de kolay değil. Oynayın. Görün ne kadar zor olduğunu.
Ben dördüncü geceye kadar geldim. Arda sayesinde. Ama bir de sizin için.
Arkadaşlar yani eskiden niye oynuyorduk biz bunu?
Eskiden mi? Ya yok.
Hep buraya bakayım mı?
Ben bu oyunu ara verdim. Ne bileyim.
Ben oynuyordum da video çektim. Ana buradaydı.
Arda.
Hı.
Bire bas.
Ha burada.
Bas. Golden Freddy değil miydi o?
Bu.
Yok yok. O Freddy. Kahverengi oldu değil mi?
Aha.
Aha. Hayır.
Play diye almış.
Hayır hayır. Mouse da göstermiyor.
Arka ananı.
Gösterecekti de. sekize bas. bire bas. Onu, evet onlar ışınlanıyor oğlum.
Koşuyor mu lan bunlar? Yani çocuklar bir de onları izlemeye geliyor.
Hayır onlar böyle korkmuş atmışlar yana.
Çocuklarda da ne akıl varmış.
Yani. Gördün mü? Golden Freddy değil mi? Hayır o değil. O değil. Dön dön. Orada o ya. Orada bir şey olmaz. Bas. Oğlum. Bassana niye bakmıyorsun?
Salak.
O ben dördüncü geceye kadar böyle geldim. Baka baka geldim. Zaten Final Freddy'de full bana şey çıktı.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Babam X de çıkmıyor.
Ha? Niye?
Abi kendine güvensene oğlum. Kafayı nasıl işte işte. Oğlum basma şuna ya.
Alın.
Sen bunu hiç geçemeyeceğim bence. Hep böyle ikinci levelde kalacağım. Ben sana diyeyim. Oğlum dönsene.
Burada gerizekalı. Ah.
Ben tam şimdi buna bak.
Geldi.
Bas. Hı.
<laughs> Gene mi sen ya?
Hep o ya. Hep o ya. Keşke elimize bir balta olsa da. Ben bunun yer...
Vurabilsek şöyle.
Ben bunun yerine olsam elime bir tüfek alırım, hepsini öldürürüm ben.
Ha, Five Nights at Freddy's dört çıkacakmış. Çıkmış da. Yani oyun tasarlanıyormuş. Onda yürüyebiliyormuşuz. Koridorları gezebiliyormuşuz.
Oo ben onu indireyim. İndirelim mi?
Ama pahalı. Yani pahalı olur.
Ücretli.
Aha. Yani ilk baştan P C sürümü ücretli olur.
Ha daha yeni çıktı ya.
Daha sonradan böyle hafif hafif internet sitelerine yayılır. Ananı.
Hep senin yüzünden. <laughs> Hep senin yüzünden.
<laughs> Oynamıyorum lan.
Bir daha çek.
Arkadaşlar ben... He?
Bir daha yap.
Hayır.
Videoyu kapatma.
Ee, arkadaşlar geçemedik. Neyse. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, lütfen abone olmayı unutmayın.
Lütfen.
Kafaya bak, disco disco yapıyor.
Benim.
Osman mı bu?
Tavşan olan mı? Freddy mi? Kesin Freddy var ya.
Freddy o.
Freddy senin kafan.
Ne Osmanlı var.
Neyse boş verin. <laughs> Ee, Zelam oyundaya da alt, altı, altta link vereceğim zaten. Ee, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.